Evet, Mutlu Kırsal, Campania Felix. Bu burada dört kategoride. Evet, burada arılar da var arkadaşlar. <laughs> Çok güzel ya, harika. Çok iyi yakaladık burayı. Şimdi dört kategoride dünyanın en iyi yerlerini açıklayacağım. Noktasal kategoriden başlayabiliriz. Noktasal olarak dünyanın en iyi yeri Paestum, yani Paistom diye de geçiyor Latincesi. Paestum, İtalya'nın Campania bölgesinin Cilento alt bölgesinde tapınaklardan oluşan bir yani kültürel miras alanı. Ee, çok değerli bir yer. Benim de yer, yani benim yeryüzünde en sevdiğim yer bu. Biraz da kişisel görüş zaten. O yüzden dört kategoride işliyoruz. dört alt kategoride, yani biraz daha az yansıtsın diye kişisel görüşü. Ee, Cilento, evet, bir önceki videoda söylediğimiz gibi çok önemli bir alt bölge. Yani Amalfi'nin biraz daha e, karmaşık olmayan hali, yani daha az insanlı ve daha insancıl mutfağı, süper bir mutfağı var ya. Orada yediğim yemeklerin hiçbir yerde benzerini görmedim arkadaşlar. Tadı damağımda kaldığının ötesinde bir şey sanki. Ee, vallahi bölge olarak yani Campania Felix'i konsept olarak, aa, küçük domates var. Konsept olarak Campania Felix'e yakın olan bölgeler aslında şey, bence Toskana ve Umbria İtalya'da en iyi bölge tanımlıyor daha çok. Yani diğerleri gölgede kalmış biraz. Yani belki de çok sayıda insan Napoli'nin çok yüksek nüfusa sahip olması. Campania Felix'i eski, yani ismin verildiği zamanlardan taşımış sanki ama tabii eleştirmek de istemiyorum. Bence Umbria dünyanın en iyi bölgesi. En iyi ülke tanımı da zaten otomatik olarak İtalya. Buradan çok net anlaşılıyor. Şimdi argümanlar şöyle. Yani iklim çok iyi olacak. Dünyaya tamamen kapalı olmayacak. Hani hukuki olarak her şeyin üstünün örtüldüğü yerler vardır ya. Yani şeffaflık olacak yani. İnsanlar özgür hissedecek kendini. Yani insanın değeri olacak.
İşte bunun parametresi çok. Yani çok iyi bir yeri belirleyen yerlerin parametreleri nelerdir? Bu başlı başına bir konu. Ama bu videolardaki temel amaçlardan biri Türkiye'de de hani Cilento gibi bir yer var mı? Alt bölge. Mesela Kuzey Ege'de Assos Behramkale tarafında ya da Cunda tarafında, yani bu ideal bölge Campania Felix, mutlu kırsal. Kırsaldasın ama yine de hani bir insan olarak bir değerim var yani. Hani böyle kitap okuyabilirsin. Yani böyle teknoloji ve medeniyeti kullanabilirsin. İnsanlar senin alanına saygı duyar. Yani hala insan olgusu devam edebilir. İşte bu böyle bir yer arayışı çok önemli ve şu an bu aradığımız yerin yakın tariflerini bekliyoruz arkadaşlar. Sizlerden lütfen yorum yazın. Yani bir ay içinde Türkiye'deki mutlu kırsalları tanımlayalım. Ee, Urla aslında aklıma geliyor benim, evet. İzmir'in Urla ilçesinin bazı köyleri felaket güzel ve hatta çok da benziyor o Toskana bölgesine, Merkezi İtalya bölgesine, Central Italy. İşte İzmir'de olmasına şaşırmadım böyle yerlerin zaten. Yani İzmir'de mutlu kırsal, Cilento, belki Foça tarafı biraz Cilento'ya benzeyebilir. Bergama'yla birleştirdiğinizde Kozak Yaylası falan filan. İşte yani bu yaşam alanı önemli arkadaşlar. Yani üretkenlik adına her açıdan. Yani ben yani bence hekimlik yapmak için de, üniversite okumak için de, işte hayata dair güzel şeyler düşünmek için de, hayal kurmak, kitap yazmak için de, yani başlı başına sanat yapmak için de ortam çok önemli, yani yaşam alanı. Sicilya, Sardinya gibi yerler de tabi rüyasal yerler. Korsika adası biraz tanım olarak İtalyan dışında ama yine de Cilento, Campania gibi yerler hepsinin ötesinde. Umbria'da bölge olarak söylediğim gibi dünyanın en iyi bölgesi ve İtalya'da dünyanın en iyi ülkesi. Sonra buna benzer videolar çok olacak bu aralar çünkü yaşam alanı her şeyi etkiliyor arkadaşlar. Üretkenliğimizi, bilim yapmamızı, kitap okumamızı, her şeyi etkiliyor. Bu çok önemli. Düşündüğünüzün çok daha ötesinde önemli olabilir. Yani herkese hala iyi bayramlar diliyorum çünkü hala bayramın bir evresindeyiz. Sonlarına yaklaştık galiba. İyi günler. Hoşça kalın. Have a nice day. Bye. See you in the next video.